Arkadaşlar hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kadir Anaç arkadaşlar. Bu 1-2 haftadır arkadaşlar video gelmiyor ama artık videolar sık sık gelecek ve hem telefondan hem de bilgisayardan gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar başlıklarla bildiğiniz gibi bugün Minecraft parodileri şehri 9. 2. sezon evini göstereceğim sizlere. İlk önce arkadaşlar Play Store'ya giriyoruz, tamam mı? Allah. Buraya arkadaşlar şey yapıyoruz. Neydi? Building for Minecraft. Şunu indiriyoruz. Tamam arkadaşlar. Durun bir saniye, indirilsin. Evet arkadaşlar, indirildi. Daha sonra arkadaşlar bakın gidiyoruz. <laughs> Bakın. Gördüğünüz gibi. Buradan yaşınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben 11 yaşındayım aynen. Bakın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Tamam arkadaşlar bakın. Size gösteriyorum bakın. Şu fırçayla bakın. Şuradaki arkadaşlar 3 noktaya basın, tamam mı? Şuradaki 3 noktaya basın arkadaşlar. Daha sonra şuradan Save to Offline'a basın arkadaşlar. Bakın. Az önce kapalıydı, şimdi açık. Daha sonra arkadaşlar şuradan bak sil, tamam. Daha sonra buradan şuna basın arkadaşlar. Şu arama kısmına basın. Ve arkadaşlar buraya Minecraft parodileri şehri, Minecraft parodileri şehri arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu arkadaşlar şu en üstteki, tamam mı? Bu en üsttekine tıklayın arkadaşlar. Install'a basın. Download indirin. Allah belanı. Lan oğlum çok ses var ya. Allah. Çok ses var. Kulaklıktayım zaten. Allah. Daha sonra izin vere tıklayın. Your world. Yes. E. Evet. Tamam. World. Aynen. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Ok. Bakın daha sonra böyle gördüğünüz gibi. Biliyorum.
Bakayım, tamam. Gel. Gel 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 gel. Şu kadar. Tamam. Daha sonra arkadaşlar nerede o benim fırça? Şu mu? Ha yok. Daha sonra arkadaşlar şuradaki tik işaretine. Allah. Kapattım, tamam. Tamam. Daha sonra şuradaki tik işaretine bakın. Şuradaki tik. Allah. Şuradaki tik işaretine basın. Ve tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben videoda olduğum için çok şeydir arkadaşlar. Çok kasıyor. Bu yüzden de arkadaşlar şöyle şey yapacağım. Videoyu durduracağım. Ve arkadaşlar oldu şu anda 3, 2, 1 kapattım, tamam. Ve Open Minecraft deyin arkadaşlar ve Minecraft'ınıza gireceksiniz. Arkadaşlar bu arada çok yoruldum. Ah. Zaten bu 1-2 haftadır çok yoğunum. Derslerime çalışıyorum. Ödevlerimi yapıyorum. Ama arkadaşlar sonunda bitti. Arkadaşlar bu arada sizin notlarınız kaç? Benimki 99. Benim ortalamam 99. Allah. Lan. Şu değil mi? Aynen şu. Ha, yüklenmiyor. Neyse arkadaşlar. Siz zaten indirdiniz. Siz yapın ama ben 1.16.20'deyim arkadaşlar. Bu yüzden de arkadaşlar sizin 1.16.40 1.16.50'yi yapın. Sizin Minecraft sürümünüz kaçsa o yapın arkadaşlar, tamam mı? Olmazsa başka Minecraft'ları indirin. <laughs> Neyse arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.